Aferin. İlk defa Wi-Fi söktün değil mi şimdi?
Evet hocam.
Ahmet. Çok güzel. Şeyde çok güzel RAM söktü. O nerede? Ne yaptın cihazı?
Yukarıya koydum hocam.
Heh.
<clears throat> Hakikaten ben de şey yaptım. Tam diyecektim ki Ahmet ilk defa Wi-Fi söktü, çok iyi söktü.
Hı.
Ben çalışkan öğrenciyi döverim diyecektim ki ben de bunu hatırladım.
Evet.
Evet, bu da benim söktüğüm.
Şunu da gösterelim bir Ahmet. Görürüz. Şöyle bakalım. Bu da Ömer Faruk'un ilk defa RAM ayırdığı cihaz.
Sanat eseri.
Hemen yanına da RAM'i koyuyorum hocam.
Heh. Yanında da RAM'imiz var. Doğru mu?
Eğitim şart.
Bu da RAM. Evet. Güzel.
Beni de gösterin hocam. O Ömer Faruk.
Ömer Faruk.
Abi çek artık sen kardeşim beni.
Ne yaptık bu az önce? Bundan önce hangi cihazımızı yaptık? altı Plus'ımız vardı bir tane.
Altı plus ses sorunu.
Evet, sesi.
Ses sıkıntısı vardı. O da ne çıktı ses entegresi?
Kodek. Kodek'ten çıktı.
He, tamam kodek de neydi çıktı? Silikonlu çıktı.
Silikonlu çıktı.
Hakikaten.
Silikonlu çıktı. Onunla ne yaptık?
Seksen sekiz.
Şırınga ucuyla aldık değil mi? Videomuzu çektik. Enes topluyor şu an cihazımızı. Bu da Enes.
Bizim çırağımız.
Gördüğünüz gibi saçları falan şekil.
Ya o
Kolyeli
Önünde çek.
kadar.
böyle.
Serseri şekil işte. Bizim Enes. Aslan Enes. Videoya diyorum söyledim ha yoksa.
Bugün son gün.
Evet, bugün son gün.
Ne diyorsun Ahmet?
Aa vallahi hocam her şey ortada. Konuşmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Oo, güzeller.
Anlatmaya gerek yok. Yani mükemmel.
El alışkanlığına kaldı olay.
Gerisi el alışkanlığı.
Sürekli yapmak.
Sürekli yapmak, kendimizi geliştirmek.
Nasıl geçti kursumuz?
On numara.
Ha bak oraları, bak ne dedik, oraları hatırladın mı?
Abi kardeş. Fazla yapmıyorduk.
Heh, oraları yapmayacaksın. Oralar yandan geldiği için ona göre heh, yukarıdan aşağı aynen.
Yukarıdan aşağı olanlar yukarıdan aşağı, sağdan sola olanlar sağdan sola.
Aynen bunlara dikkat edeceksin.
Dikey paralel. Paralel bağlantı, dikey bağlantı, seri bağlantı. Dikey bağlantı, aa seri bağlantı, dikey bağlantı.
Yani her şey burada abi kardeş. Abi kardeş şeyleri burada hocam. Burada öyle bir şeyimiz var. Dersimiz var. Çok güzel geçiyor. Gerektiği zaman kızıyorsunuz.
Ahmet ne diyorsun?
Sop, sopamı da yiyorum ne?
Gerektiği zaman sopamı da yiyor. <laughs>
Az önce yedi.
Ama bu benim için iyi tabii ki.
Yok ya, sev, onu onu sevdiğimden.
Bu benim hoşuma gidiyor.
Hoşuna gidiyor şimdi, o başka bir şey Ahmet. <laughs>
Onu sevmesem uğraşmam burada değil mi?
Tabii canım, o, o, o konuda şey, Ahmet bak onlar yanlamasına, onlar öyle dikine alma.
Ne uğraşacağım? E yani. Bak şimdi Ahmet, kabayı alacaksın ya. İlk önce her tarafın bir kabasını al. Ondan sonra temizle. Ondan sonra ince ince almaya başlarsın. Hep aynı yerlerde oyalanma. Oraları aldın ya zaten.
Evet.
Geç oralardan bak. Ha, bu taraflara sürtme. Çevir. Bordunu çevir. İlk öğrenene kadar böyle gider. Öğrendikten sonra her türlü yaparsın, anladın mı?
Alışır artık. Öyle yapayım artık.
Şimdi sen usulüne uygun yap.
Hocam yani böyle gidiyor işte, güzel gidiyor. Hocam beni çok seviyor tabii ki.
<laughs> Üzülüyor mu gideceğine?
Hocam üzülüyorum tabii. Dün akşam takılacaktım, vazgeçtim. Dedim başımı biraz şey yapayım. Dindireyim.
Yalnız bu hakikaten çok iyi çalıştı. Gece burada kalmaya izin bile isteyecek kadar yürüdü yani.
Çalışacak abi, ne yapsın?
Allah.
Abi ekmek kapısı açmaya çalışıyoruz kendimize.
Açtın açtın Ahmet. Çalışıyoruz da maşallahın var.
Daha olacak abi Allah'ın izniyle. Olacak yani. O bir kere de olacak.
Ahmet oradaki lane topunu da al. Solda kalan var ya. Bak büyük. Ortada. Heh. Heh.
Flaksını ihmal etme ha.
Ha, flax bitiyor.
Kuru, kurudukça ver flaksı. Gerekirse biraz da ne verirsin? Reçine verirsin.
Reçine verin. Yerim onu.
Biraz da reçine verirsin.
Hocam çirkin çıkıyoruz değil mi bu sefer?
Yo, yakışıklı çıktın. Dünkü de güzeldi.
Ahmet benim olduğum yerde sen çirkin olursun yani.
Ağzım açtı.
Şimdi çirkin olayım, yakışıklı olayım şey yapma. Benim olduğum yerde sen her zaman çirkinsin.
Abi abi acayip çıkıyor.
Niye, sen Malatyalı mıydın?
Benim Malatya